Hey Zulacı, wasteng yeni video atmış. Haydi izleyelim. Herkese selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir zula mobile videosuyla beraberiz dostlar. Evet, bildiğiniz üzere Zula'yı çok özlediniz. Farkındayım. Tamam oğlum, yemeyin beni ya. Güncelleme videosu da yapmadık. Yani bir bildiğimiz var. Allah Allah beyler, bu arada hepinizi çok özlemişim. Öpüyorum hepinizi. Bir beni özleyenler bir yorumlara gelsin bakayım ya. Oğlum vallahi bak video atmayı unuttum anasını. Video nasıl çekiliyor onu unuttum lan. Ee, aslında iki üç gün önce zaten bir video açacaktım ama kulaklığımın e, benim telefonda jack girişi olmadığı için hem şarj hem de kulaklık girişi aynı yere bağlı. Yani onun o kablosu bozulmuştu işte, onu almakta falan da filan da uğraşırken o aldığım kablo da bozuk çıktı, onu verdim, yenisini falan aldım. Anca bugüne yetiştim. Evet, zula mobile videosuna hoş geldiniz dostlar. Yani güncelleme videosunda niye atmadım wasteng derseniz, yani bir tek Zula Pass gelmiş. Zula Pass'ta da hiçbir değişiklik yok yani. Yine bildiğimiz skinler falan filan var. Ee, yine oyunu yeni indirenlere yarayacak bir pas yani, bilmiyorum. Oyuna hala bir değişiklik yok. Ee, o zaman hız kesmeden şöyle sabotaj Safranbolu maçımızı başlatalım. Bu videoda önemli bir duyuru da yapacağım sizlere dostlar. Gerçekten e, benim için çok değişik ve önemli bir duyuru arkadaşlar bu. Yani belki doğru belki yanlış bilmiyorum ama bu duyuru zaten birazdan göreceksiniz maç içinde. E o zaman haydi maçımıza geçelim demeden önce videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım videomuza geçelim dostlar. Evet dostlarım, şu anda maçımız bulundu. Tamam, altmış F P S'siz ve zula mobile ile beraberiz. Evet Zulacılar, evet tekrardan hoş geldiniz. Ee, şey şimdi duyuruya yavaş yavaş gelecek olursak arkadaşlar, bu kanalın yanı sıra yeni bir facecam'li bir kanal açma fikrim var aklımda ama bakın bu kanal öyle sessiz sakin bir kanal olmayacak beyler. Yani Wasteng'le o kanaldaki kişi çok değişik kişiler olacak, anladınız mı beyler? Yani burada izlediğiniz ben, oradaki benden çok farklı, anladınız mı? Öyle bir değişik abidik gubidik bir düşünceler var aklımda. Ee, orada böyle ne bileyim <clears throat> facecam olacak, böyle yüzümüz olacak. Yani böyle sohbetimiz bayağı bol olacak. Böyle haşır neşirin bayağı bol olacağı bir ortam olacak. Facecam var abi en önemlisi. Lan sen ne ara geldin? Bir saniye. Oo kanka selamun aleyküm. Oha dur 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 dur. Tamam. Ee, o kanalda küfür, sohbet, her şey serbest abi. Gelin, facecam'imiz de var. Böyle değişik değişik abidik gubidik şeyler oynayacağız beyler. Yani o kanalda da hepinizi beklerim. Ee, yani wasteng ne var? Zaten o kanalın ismi de Centilman arkadaşlar. Centilman yazarak oraya da abone olabilirsiniz. Şu anda altı ya da on abone arasında bir şey olmam lazım ama bilmiyorum, belki elli de olur bu videodan sonra, bakalım. Sizlerin desteğiyle tabi. O video, o kanal gerçekten böyle eğlence had safhada olacak o kanalda. Yani gerçekten böyle hepinizi bekliyorum. Zaten bir videoyu gördüğünüz zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi beyler.
O kanal Wasteng'den başka yani. Kanalın e, videosunu çeken kişiler aynı ama yani wasteng'le centilMAN arasında çok büyük farklar olacak arkadaşlar. Böyle değişik bir proje mi dersiniz, böyle fikir mi dersiniz, değişik bir şey var aklımda. Bakalım böyle tutturabileceğiz mi? Tabii bu kanaldan da Zula Mobile ile şu anda ilerlemeyi planlıyorum dostlar. Ee, daha iyi, daha güzel bir oyun çıkana kadar. Yani bunun yanı sıra böyle boş durmayalım dedim. Hem Valorant Mobile falan bekliyorum. O yüzden yeni kanalımı da oluşturdum zaten. Adı centilMAN. Yorumlarda görürsünüz. Gelin bir Wasteng'den geldik falan. Oradaki kişi beni tanımıyor. Ama kullanan kişi aynı yani. Ben oraya da video atıyorum, buraya da video atıyorum ama Centilman'la wasteng çok ayrı kişiler beyler. Hepiniz gelebilirsiniz o kanala da. Zaten ne demek istediğimi videodan görürsünüz. Böyle ne bileyim abi o, o videolarda her türlü pislik olacak arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum tabii o kanala da. Haydi bakalım. Oğlum bu adam nasıl çıkmış buraya? Oyunun bug'ı mı bu yoksa adam hile falan mı yapmış? Adamın çıktığı yere bak anasını. Beyler demek istediğim o ki yani yeni kanala zaten o yorumlardaki linkten tıklayıp gelirsiniz. Görürsünüz. Yani orada amaç böyle zaman geçirmek falan, kaynaşmak. Yoksa yine gerçek hayatta da yani yanımda olup da beni bilenler bilir. Orada sırf eğlence arkadaşlar. Sırf eğlence odaklıyız. Troll odaklıyız. Güldürme odaklıyız. Yani bilmediğim oyunları falan oynayacağım. O kadar bilgisayarım var. Madem kullanayım dedim arkadaşlar. Yani bir zahmet de kullanayım derken alttan gelen mi var? Allah! Oo, rakip sağlam acı. Ben bu arada hiç rakibi takmadan oynuyorum ama yani rakip güzele benziyor. Şimdi tamam, duyurumuz böyleydi. Yani oraya bir gidin abi. Wasteng'den geldik falan yazın, tamam mı? Yani gerçekten inşallah o kanalda da güzel işler başaracağız dostlar sizlerle beraber. Yani o kanalı beğenen olur, beğenmeyen olur, bana uymuyor bu videolar diyen olur, demeyen olur ama yani o kanal başka olacak, bu kanal başka olacak. Anladınız mı beyler? Anlamışsınızdır. Tamam, bu kadar basit. Ben şuradan A K'mi çektim abi, tamam mı? Şimdi iki birlik yenilgimiz var. Evet. Tamam, biraz duyuru yapmış olabiliriz. Sakin olun. Relaxing so hard. Şöyle uzundan direkt yardıracağım abi. Evet, şimdi o kanala gidenler acaba bu kim falan bile diyordur. Yani bu neymiş lan falan de diyebilirsiniz. Bakacağız. Gel bakalım. Göster bakalım vezirgen başı. Kanka göstermeyeceğim mi artık? Hayda, bu adam bizi bozar. Bu adam bizi bozar. Abi üç uzunuz çok güzel abi. B'yi zaten tutan yok değil mi? Aha short'tan, short'ta gerçi bizim adam var ya. Oğlum ne yapacağız? Bu neredeler lan? Neyse dur ben hemen bir B'ye oynayayım abi şuradan. Bu arada arkadaşlar yani gerçekten oyunu böyle sanki artık oyunu ezbere biliyorum anasını. Oynamadan girsem bile bir şeyler yapabiliyorum yani kendimce. Güzel. Evet, başarılı bir pozisyon. Birisi pencerede, o da güzel. Hemen girelim abi şuradan. iki vs iki, haydi bismillah. Tek başımızdayız. Bu daha güzel. Gel. Gel.
Oo, gelmiyorsunuz da ha? Bunlar ses de kasıyordur ha. Tamam. Gel. Oo, lan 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 nasıl? Oy, bıçağın kralı. Wasteng yapma, wasteng, wasteng. Çözdüm demek kaç saniye? Hii, nasıl abi ya? Bak bak bug var abi. Oyun bug dolu, bug dolu. Yemin ederim şu son güncelleme videosundan sonra oyun bug'lar esir almış böyle ya. Videom abi yazsana. Kankam video video. Videodan selamlar. Dur birazdan yazacağım. Yani bomba patlıyor. Hala bip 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 sesi geliyor. Bombayı kuruyorum, kurulmadı gösteriyor. Çok saçma ya. Şu kankama da video yazayım. O da görür videomuzu. İzler, bir şeyler yapar. Alsan Allah, çok kötü zamanda geldim be kanka. Güzel. Aha, çok güzel vurdum lan. Bir prefire deneyeyim dedim ama bu adam ne ara arkadan geldi. Ben arkamda adam var diye ona güvenmiştim ama yok. Güvendiğim dağlara maalesef kar yağdı. Evet beyler, yani tekrar tekrar diyordum bu diyorum bu video e, güzel bir video. Zulacıların videosu falan. Wasteng kanalında yine Zula, yani şu an Valorant Mobile gelene kadar. E, yeni Centilman kanalında da tekrar diyorum P C videoları, facecam'li videolar, eğlenceli ve küfürlü videolar olacak arkadaşlar bir tık. Ya zaten beni tanıyan tanır arkadaşlar. Wasteng'le ben önden gidelim. Aynen kanka, gel gel. Hani arkayı tutan yoktu o uzunda. Ben arkayı tutuyorlar diye şey yaptım ama bu adam ne yapıyor? C beş. Ay zaten yeniyorsunuz kanka, ne C beşi be ya. dört birlik durum var. Yani bir maç alırsam gerçekten tadından yenmez ama alamazsa maalesef bokoko yemiş şişko. Aha, B'de ses var. Bomba mı yedim mi kanka? Allah'a emanet Toto'ya. Lan nasıl tek yemiyor? Hile bunlar ya. Cidden hilesiniz abi ya. Sağımda adam var ama gerçi o bizim adam da. Yani buradan gelen var. Oğlum yanlış bir ses kasıyorum. Ne oluyor lan? Bir şeyler ters gidiyor beyler, yani bu beni bozuyor. Oo, iki versus beşiz ya. Bu çok kötü oldu. Gerçekten aşırı kötü oldu bu. Bekliyorum abi. Burada. Buradasın kankam. Aa lan oğlum tek yer diye düşündüm, olmadı. <laughs> Kendi tuzağımıza kendimiz düştük ve beş birlik yenilgiyi aldık arkadaşlar. Takım oyunu eh işteydi. Yani rakip de güzeldi gerçekten. Ben de zaten ara sıra giren biriyim Zula'ya ama artık videolara da böyle yavaştan başlarız zaten dostlar. Şöyle şimdi bakalım, belki altın kasa masa hediyelerimiz varsa bir açalım ya. Şu oha elli altı tane bronz eklenti mi? Şu gümüşü açalım mesela. Yani dostlar bu arada siz de yorumlarınızı falan belirtin oğlum. Bir özleşmedik mi beyler ya? Yorumlara da Yani yorumlara falan da gelirseniz artık. Bir de ben ne diyecektim size ya? Ha, o kanala da gidersiniz ve şu anda videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Adamsınız. Bora on iki kasam var. Aç lan şunu. elli tane Bora on iki veriyor. Zamanında almıştım. Belki bir yıl geçti. Şu kasanın güzelliğine bakar mısınız? Patırt de gelsin. elli tane Bora on ikimiz de haneye hayırlı olsun o zaman hocam. Neyse. Videomuz bu kadar dostlar. Haydi bakalım. Hoşçakalın.